Havuç ile Çilek. Piknik zamanı. Güneşli bir ilkbahar sabahıydı. Evin açık penceresinden içeri kuş sesleri doluşuyor, bahar şarkıları söylüyordu.
Hava bugün çok güzel Çilek. Evde oturmak yerine pikniğe gidelim mi? Hem geçen gün hepsini yediğin çikolatalı kekten yine yaparız. Umarım bu sefer ben de yiyebilirim.
Uf, tamam Havuç. Ben o gün dersimi aldım. Günlerce karnım ağrıdı. Piknik harika bir fikir. Hazırlıklarımızı yapıp Bilge'yi de çağıralım. Sen ne dersin Köpük? Hazırlıkları tamamlayıp Bilge'nin evine doğru yola çıktılar ve kapısını çaldılar. Merhaba Bilge. Havuç'la beraber pikniğe çıkacağız. Acaba sen de bize katılır mısın?
Tabii ki. Hava bugün harika ve benim için de çok iyi olur. Ben yiyecek bir şeyler ayarlayayım hemen. Hiç uğraşmana gerek yok Bilge. Biz her şeyi ayarladık. Sadece topunu ve atlamak için ipini getir. Orada hep beraber oynarız.
Önünde oyun oynayabilecekleri düzlük alanı olan güzel bir ağaç gölgesine yerleştiler ve afiyetle yemeklerini yediler. Karınları iyice doymuştu. Artık oyun vakti gelmişti.
Hadi voleybol oynayalım.
Havuç, Çilek ve Bilge oyuna dalmış çok eğleniyorlardı. Bir süre sonra Çilek köpüğün etrafta olmadığını fark etti. Bir dakika durun. Köpük nerede?
Az önce buradaydı. Kelebeklerle birlikte koşturuyordu. Köpük! Köpük!
Köpük!
Neredesin? Bence vakit kaybetmeden onu hep birlikte aramalıyız.
O zaman ayrılmamız gerek. Ben bu tarafa bakayım. Siz de Çilek'le beraber diğer taraftan başlayın Havuç. Tekrar burada buluşalım. Köpük!
Köpük! Neredesin?
Arkadaşlar, bunu görmelisiniz. Bu tarafa gelin.
Bu köpüğün tasması.
Köpük buralarda olabilir. Hep birlikte ona seslenelim ve yakınlara bakalım. Sesimizi duyup bizi bulabilir. Köpük!
Köpük!
İşte buradasın.
Bizi çok korkuttun köpük. Neyse ki birlikte hareket edip yardımlaşarak onu tekrar bulabildik. Hep birlikte bir şeyler başarabilmemiz çok güzeldi.
Haklısın Havuç. Tek başımıza hiçbirimiz bunu başaramazdık. Ve belki de köpüğü bir daha hiç bulamayabilirdik. Birlikte daha güçlüydük ve köpüğümüze tekrar kavuştuk.
Arkadaşlar, saat geç olmaya başladı. Bu harika gün için size teşekkür ederim. Artık eve mi dönsek?
Köpüğün tasmasını tekrar boynuna taktılar.
Harika ve maceralarla dolu pek çok şey öğrendikleri bir günü daha geçirmenin mutluluğuyla evlerine döndüler. Arkadaşlar, videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.